Herkese merhabalar, Sevgi ile Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Bugün havuçlu, cevizli, tarçınlı kek yapıyorum. 4 adet yumurtamı karıştırma kabıma aldım. Üzerine bir su bardağı, dolu bir su bardağı toz şeker ekliyorum. Mikserle çırpıyorum. İyice köpürene kadar çırptım. Bir su bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Çok dolu değil. Yine aynı şekilde bir su bardağı da süt ekledim. Rendelenmiş bir su bardağı havuç. Rendenin büyük kısmıyla rendeledim. Ve yaklaşık 3 yemek kaşığı kadar ceviz. Çok az bir tuz ekliyorum. Şöyle bir karıştıracağım. Sonra ununu ekleyeceğim. Dolu bir su bardağı unumu ilk başta ekliyorum. Yine dolu bir su bardağı daha. Bir çay kaşığı karbonat, bir paket vanilya, bir paket de hamur kabartma tozu ekliyorum. Bunları da eliyorum. Bir tatlı kaşığı dolusu tarçın ekledim. Şöyle bir karıştırıp kıvamına bakacağım. Ona göre ununu ekleyeceğim. Evet, yarım su bardağı un daha ekliyorum. Toplamda 2,5 su bardağı un kullanmış oldum. Şimdi katı yağla yağlamış olduğum kalıbıma boşaltıyorum. Fırınımı da açtım. Bu arada 180 dereceye ayarladım, açtım. Arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz beğen butonuna dokunmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi fırına verdim. Şöyle kürdanla bir test ediyorum. İçinin pişip pişmediğini. Kürdanımız temiz çıktıysa içi pişmiş demektir. Gayet rahat bir şekilde de kalıptan çıktı.
Yaklaşık 40 dakikada pişti. Bayağı bir uzun sürede pişti. Şöyle dokusunu da gösteriyorum size. Harika bir kek oldu. Yapanların şimdiden ellerine sağlık. Hoşça kalın.